Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Evet. Burada bir şey yazıyor.
Simay
Dur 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 dur. Ben okuyayım. Görünmüyor.
görünmüyor. Arkadaşlar 5 güne.
Ayrı bir
5 günümüz var. 5 gün içerisinde hep ölürsek o 5 gün içerisinde oyunu kaybediyoruz arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler varsa hemen anlatıyorum. Oyun şöyle, bir tane ölü ninemiz var. O ölü ninenin ruhu.
Ben şimdi de hoca yerine gidiyorum. Böyle şeyini alacağım. Ben silahımı koyacağım.
Ölü nine var bir tane. O ölü ninenin ruhu bizi öldürmek istiyor.
Öldü. Öldü.
Ailemiz bizi buraya bırakıyor. Bize baksınlar diye gezmeye gidiyorlar.
Ben şimdi silahın parçasını koyacağım.
Birisini örümcek yedi galiba. Süremiz var. Bu süre içerisinde oyunu bitirmemiz lazım.
Benzin de varmış.
Ve Granny kör. Granny göremiyor. Granny sese gidiyor.
Granny burada.
Dediğim gibi şu an beni göremiyor çünkü kör.
Kör değil.
Kör ama duyabiliyor. Öyle.
Şimdilik ne yapacağız?
Şuraya girelim biz.
Şimdilik ne yapabiliriz acaba?
Bilmiyorum. Anlamadıysanız bir daha anlatabilirim.
Bence hiç anlatma.
<laughs> Çok mu kötü anlatıyorum?
Hayır, çok görünmüyor.
Hem ölü ninenin annesi var.
Ben şuradaki şeyi alacağım.
O annesinin beşik var orada. Beşik.
Al.
Beşik, ayıcık var. Ayıcığa beşiği koyarsak oyunu bitirip kazanırız. Ama ayıcığı aldığımız anda Granny direkt bizi yakalamaya çalışıyor. Daha çok vahşileşiyor ve sonra bizi çok hızlı bir şekilde yakalıyor ayıcığı aldıktan sonra.
Silah parçasını buldum.
Çabuk.
Ayıcıyı alabilir misin?
Ayıcığı alamam. Beni yakalar.
Silah parçası koyacağım.
Bakın arkadaşlar, şimdi size göstereceğim ayıcığı alıp. Ayıcık nerede? Heh. Ayıcık.
Aldın mı? Çabuk çık o zaman.
Evet, şimdi Granny ayıcığı aldığımızı görmedi. Ayıcığı elimde bu şekilde tutarsam
Hiç oynayamıyorum. Şurayı açayım.
Bak bulursan bize bir koy.
Beşiğin olduğu yere gitmemiz lazım hemen.
Beşiğin olduğu yere gidemeyiz ki.
Neden?
Şey lazım, çekiç. Ben de silah var.
Ben elektrik buldum.
Ben de silah falan.
Neredesin?
Bodrum'a indim.
Ya beni bekle. Ayıcığı verdin, kendin kaçıyorsun.
Abla burada şu an. Yanımda.
Neredesin sen?
Burada, burada.
Gel.
Gelsene. Ne?
Neyi?
Silah çantalarına bak. Bunu sonra silah alacağız.
Tamam gel yukarı ama bu merdivenlerde hep ben tıklıyorum.
Yan yan geç.
Burada da mı?
Girmiştik mi?
Hayır, bir şey vardır. Çekiç olsa keşke. <gasps> Burada bir şey var. Pil.
Bakayım.
Kapı açılmıyor. Aşağı kata gel. Gelsene aşağı kata.
Aşağı kat burası.
Gel.
Geliyorum bekle. Bu arada
Ya deli misin? Geldiğimiz yere geleceksin deli.
gel gel gel. Bu videoyu
Göndereceğim sana ne? Bir de buji gönderdim, buji. Gelsene.
sıkıştım ben
Sen nereden fırladın?
Burada yoksun.
Yukarıdayım.
Aşağı iniyorsun yukarı anlamadım.
Aşağı in derken ben o odadan diyorum deli. Gel.
Kızım bekle.
Gel. O oda neredeydi?
Hangi?
Gel.
Ya kafam karışıyor. Bekle beni.
Şuraya. Burası değil.
Nereye götürüyorsun beni?
Dur burada da değil. Gel. Heh, buradan.
Ben çıkıyorum.
Buradan diyorum, anlamıyor musun?
Bekle buraya bakacağım. Burada ne var diye.
Gelsene. Şu kapı kilitli.
İçinde ne var? Çekiç ya.
Çekiç. Ama kapı kilitli. 6 dakikamız kaldı. Gel.
Çekiç değil mi hiç?
Suya gel.
Çekiç şeyde bodrumda.
5 dakikamız kaldı. 5 dakika içerisinde şu ayıcığı koymamız lazım.
Ben nereye gideceğim biliyor musun? Beni takip et.
Tamam da ilk önce şuradan çıkalım bir.
Yukarı çık. Beni takip et.
Birisini...
Özür dilerim. Beni takip ediyorsun değil mi?
Evet. Hadi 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 hadi.
Ya yani.
5 dakika içerisinde
Beni takip ediyorsun değil mi? 8 dakika.
benzini al.
Benzini alamam.
Neyse oyuncak bende Allah'tan. Aa! Kaç.
Ama buralara koyacağım.
Granny orada sıkışmış.
Evet, onun bir şey var. Burada var mı gelmiş? Mutfağa bakacağım. Et ya, et var.
Al eti al.
Nasıl alayım? Benim 3 tane eşyam var.
Of benim de.
Neyin var senin göster.
Ayım var, pilim var, bujim var. Gel buji balkon için. Heh, girdik. Şimdi bujiyi kullanacağız. 5. güne kadar yapamazsak bizim kafamızı buradan kesecek galiba.
Neden mi?
4 saniye dakika. Tak şu bujiyi tak. Ya buraya takın. Buji.
Burada bir şeyler var mı? Karpuz.
Karpuzu al.
Nasıl alayım?
Bazı şeyleri böyle bir şeye takmamız lazım.
Bunu takmam lazım.
Tak.
Nereye takacağım? Granny var. Silah parçaları var. Elinde bir de bu var.
Dur gel hadi aşağı. Çekilse yapacağım.
Önümü göremiyorum ki.
Neden olmuyorsun? Gel. Ben bunun bir Sünger Bob versiyonunu oynamıştım. Eyvahlar olsun. Granny'nin olduğu yerdeyiz.
Burada ne yazıyor? Bakayım.
Notmuş.
Çok küçük şeyler yazıyor. Sen git o silah parçasını koy.
Nasıl koyayım? Bilmiyorum.
Ben de geliyorum hadi. Takılmış orada.
Bir tane eşyam kaldı.
Gel. Çabuk.
Dur, silah parçasını bana buldum.
Üf, alma o zaman.
Tüfek.
Gel. Gel, neden vuruyorsun? Takılmış.
Bak aldım.
Tamam gel şimdi.
Şeyi bulmam lazım.
Karpuzun yanına gideceğiz şimdi.
Tamam, ben karpuzu alıp.
Pili nereye koyacağız? Ay.
Yanlış yere geldik ya. Mutfağa gidecektik biz.
Aa, takılmış zaten Granny orada.
Granny'yi vursaydım keşke.
Ya vuramazsın ki, donuk kalmış.
E silah var. Tamam, vurmuyor.
Vurursan boşuna harcarsın bütün her şeyini.
Ben mermilerimi bitirdim.
Simay.
Ne? Onu alma sakın.
Alamam ki.
Gel şimdi buraya.
Ama onu şey için o.
Tamam.
Çekiç çıkacak belki oradan. Al karpuzu. Al.
Alamadım. Bu ne? İçinde bir şey var. Onu da biz de biliyoruz. O yüzden alıyorum değil mi?
Al.
Alamadım.
Üf, o zaman gel. Gel şunu al.
Niye? Et mi?
Eti değil, eti değil.
Ne bu?
Gel mutfağa. Şunu.
O bende var.
Ha, tamam. Eti al şimdi, eti.
Et nerede?
Heh, burada.
Et niye zaten benim? Niye alamıyorum hiçbir şey? Yerde olduğu için demek. Ya bu ne biçim bir şey ya?
Gel tamam. Örümceğin olduğu odaya gidebiliriz şimdi.
Örümceği sıkacağım bunu. Nerede?
Sıkamazsın ki.
Sıkacağım işte. Nasıl çıkacağım? Mermi almam lazım. Mermim vardır umarım.
Hadi. Geriye sayıyor. Eğer bir süre bitirirse çok fena olacak. Çabuk.
Ayıcıyı koyamıyoruz ki yemeği.
Dur ayıcığı buradan bir yere koyacağız. Ben kendimi feda ediyorum. Sık.
Mermim bitti.
Öldü mü?
Hayır.
Bakalım mı ikimiz aynı anda? Ama öldüğümüz...
Kaybettik.
Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Takip de ederseniz çok seviniriz. Bağlantıyı kopyalamayı unutmayın.
Oyun 2, oyun 3 de varmış. Oyun 1'i geçemedik. Oyun bölüm 1.
Arkadaşlar o yüzden kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın dediğim gibi. Bay bay. Sizleri seviyoruz. Bu tarz video için dediğim gibi kanala abone olun lütfen.